Aşık olmak orucu bozar mı?
Aşık olmak bu orucu bozar.
Niye?
Ben aşık oldum değil mi? Kızı yanına geldi ve beni ellese
Evet.
bozar.
Sen ne diyorsun abi?
Birine aşık da olsan oruç bozulmaz. Neden? Çünkü sen onun yanına gitmiyorsun ki.
Nasıl? Sen ona çay vermiyor musun?
Bak şimdi Ramazan'da değil mi?
Biz Ramazan'da demiyoruz. Biz sadece...
E sen
Ama sen şimdi namaz kılıyorsun. Zaten sen aşıksın. Kızı yanına gittiği zaman ellediği zaman
Abdest bozulur ama aşık olmak orucu bozar mı?
aşık olmak orucu bozar.
Bozulmaz.
Niye abi?
Öyle.
Nasıl abi?
İstemem. Dedi ki gelmez. Gelmem.
şimdi Doğan Bey, şimdi Doğan Bey sana bir şey Şimdi Doğan Bey sen bir şey mi?
Sen çünkü hayır.
Şimdi sen oruçlusun değil mi?
Evet.
Sen bir banyo yapsan orucun bozulur mu?
Evet. Bozulmaz.
Ya
Bozulmaz.
Ağzıma su girmezse
sen şimdi
Bak böyle bak mesela sabah 12'ye kadar öğlen olma mesela ezan okunmazsa bozulmaz. Başını yıkasan orucunuz bozulur.
ama ağzıma su girmezse.
Ha,
Yok
ya ağzı
gelmezse.
ağız değil burası.
kulak nereden çıktı ya?